Merhaba arkadaşlar. Ben bugün L, L harfi, A harfi ve E harfi ile ilgili bir video olacak. Anne yüzümü göstermiyor. Bakın. Şimdi buradaki satırları okuyacağız. E, La, L. Gördüğünüz gibi lale okudum şu an. Al. Lale al yazıyor. Mesela bu kız çocuğunun lale aldığı gibi. Şimdi öbür, öbür bölüme geçelim. El, la. Bakın ki Ela kelimesinde E, A ve L harfleri var. Ve A harfi F vardı zaten. Ben bu bölümü yapmıştık. Bu bölümü de yapmıştık. Şimdi ise bu bölüme geçtik. Şimdi bakın ki ki şimdi Ella kelime, anne yüzümü gösterme diyoruz kelimesini de burada buraya söyleyeceğiz. Hangi cümle gelecek? Ela, la, le, al. Ela lale alacakmış. Bu kız çocuğunun yine yaptığı gibi. Şimdi alt sayfaya geçelim. Alt bölüme geçelim. Al, el, la. Al ela. Ne alacak bakalım? Burada yazıyordur. Ella. Ha doğru arkadaşlar, yanlış söyledim. Özür dilerim. Nerede kalmıştık?
Bir satır. Ha.
Ha buradaydı. La, le. Lale al diyor arkadaşlar. Her gördüğünüz gibi ki şimdi alt satıra geç, alt satıra geçiyoruz. La, le, al, a. Yanlış söyledik. La, le, al. Gördüğünüz gibi söyledik. El, el, le, elle, elle, elle. Şimdi öbür bölümde Ela yazıyor yine. Elle, Ela, elle.
El, elle, la, le, elle. E- El, ela, lale, elle. L- La, le, el, ha, le, l- yanlış söyledim yine. La, le, al, el, le. Gördüğünüz gibi bu sayfa da bitti. Bugünkü öbür videolarımızda görüşmek üzere. Görüşürüz. Bay bay.